E, biraz önce başkanım dediği gibi bu, bu iş veri e, ama iki bin on altıdan itibaren bu iş artık gelişigüzel bir iş değil. Artık bu bir regülasyona, bir daha doğrusu bizde kanuna, Avrupa'da regülasyon deniyor, çatı Avrupa Birliği'nin çatısında olduğu için regülasyon deniyor ama bizde bir kanuna bağlı ve bir kurumumuz var. Hepinizin malum olduğu Kişisel Verileri Koruma e, Kurumu. E, kurumdan bugün e, sevgili e, Burak Özer, e, uzman Burak Özer arkadaşımız burada. E, K V K K ile ilgili bildiğimiz her şey aslında günlük çok değişiyor. Yani en son kurumu ziyaretimizde Faruk Başkan'ın da e, ilettiği gibi kurum kendini çok geliştiriyor, çok ileri gidiyor. E, sabah salonun biraz e, boş olduğunu görünce ben biraz <laughs> serzenişte bulundum. Dedim ki ya kurum bu kadar ilerideyken biz biraz geride kaldık galiba. Yani vatandaş olarak kurum gerçekten çok ileride. E, ben sahneyi Burak Bey'e bırakacağım. Buyurun lütfen. Burak Özer, K V K K Kurumu.
Ben de bütün değerli katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Hem şahsım hem kurumum adına. Bizler kurum olarak bu tür toplantıları çok önemli görüyoruz. Çünkü bu tür toplantılar vesilesiyle gerek toplumda bir farkındalığın oluşması, kişisel verilerin korunması alanında, gerek de sektörel işbirliklerinin sağlanması ve sektör temsilcileriyle bir araya gelmemiz bakımından da bu tür toplantılar bizim için önem taşıyor. Bu yolla da aslında biz biraz sektörleri de daha iyi tanımış oluyoruz ve aslında uygulamaya yönelik de bizim için kıymetli olan geri dönüşler sağlıyoruz. Ee, Sayın Başkan da ifade etti. Günümüzde artık hızla dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz ve bu dijitalleşmeyle beraber de kişisel verilerin toplanması, işlenmesi ve aktarılması da artık olağan hale gelmiş durumda. Yani kişisel verilerin temas etmediği hayatın neredeyse hiçbir alanı kalmadı diyebiliriz. Neredeyse bütün sektörlerde kişisel veriler işleniyor. Bunlar gerek e, müşteri hizmetlerinin geliştirilmesi, karar alma süreçlerinin iyileştirilmesi ve e, kamu hizmetlerinin desteklenmesi gibi farklı amaçlarla kullanılabiliyor. E, hatta belki güleceksiniz ama ben kuruma ilk başladığım zamanda hatırlıyorum. Bir e, çeyiz satan bir işletme bile kişisel verilerle alakalı bir ihlalde bulunmuştu. Ve bu işletme hakkında yaptırım uygulanmıştı. Ciddi bir ihlalde bulunmuştu. Yani başa aslında düşündüğümüz zaman akla gelmeyecek bir sektör ama bu sektör bile aslında kişisel verileri işliyormuş. Bu yoğun veri işleme ortamında da akla şu soru geliyor. Kişilerin mahremiyeti ve kişilik hakları nasıl korunacak? Bunlar nasıl sağlanacak? Bu noktada da devreye veri koruma kanunları giriyor. Veri koruma kanunları bu işin sağlanmasına bizim için temel nokta. Avrupa'da bu işi aslında küresel ölçekte de diyebiliriz. Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü, G D P R dediğimiz Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü sağlıyor. Ülkemizde de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu önem taşıyor.
Burada önemli bir noktaya değineyim. Benim uygulamada gördüğüm bir yanlış algılama var. Sanki veri koruma kanunları veri işlemeyi engelliyormuş veya yasaklıyormuş veya kısıtlıyormuş, veri sorumlularına engel taşıyormuş gibi bir yanlış anlaşılma e, insanlarda e, doğabiliyor. Ama burada veri koruma kanunlarının temel özelliği e, veri işleme faaliyetlerinin bir kurala bağlanması, veri işleme süreçlerinin daha şeffaf hale getirilerek kişilere doğru bilgi sağlanması. Aslında veriyi koruma yoluyla da e, kişinin kendisinin korunmasıdır, kişilik haklarının korunmasıdır diyebiliriz. Bu bakımdan da veri koruma kanunları bizim için önem taşıyor. E, biz de bu amaçla aslında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, sizlerin de bildiği gibi geçen sene kanunda da önemli bir değişiklik oldu. Avrupa Genel Veri Koruma Tüzüğü'ne de uyum aşamasında da önem taşıyan bir değişiklikti bu. Kanunun belli başlı noktalarında değişiklikler yapıldı. E, çünkü genelde kanunla ilgili eleştirilere baktığımız zaman şu noktayı görüyoruz. İşte deniyor ki kanunda çok kapsamlı, detaylı düzenlemeler yer almıyor veya bazı şeyler çok soyut ve belirsiz kalıyor gibi eleştiriler biz de alabiliyoruz. Ama konuşmamın başına da söylediğim gibi hayatın her alanında artık kişisel veri temas ettiği için bazı şeyleri çok önden planlayıp bunlarla ilgili standartlar oluşturmak bazen uygulama bakımından zor olabiliyor. Örneğin bugün bir bankacılık kanunu ele aldığınızda çok detaylı düzenlemelerin olduğunu görürsünüz. Ee, işte yapılacak şeyler bellidir. Bir rekabet hukukuna baktığınızda bunların ne şekilde işleyeceği belirlenmiştir. Ama kişisel verilerin doğası gereği hayatın her alanına temas ettiği için e, uygulamada önden böyle bir planlama yapmak zor olabiliyor maalesef. E, ama biz elden geldiğince kanunu, e, kanun değişiklikleriyle veya içtihat yoluyla ya da sektörlere özgü rehberler aracılığıyla bu sorunları aşmaya çalışıyoruz. E, dediğim gibi geçen sene kanunda önemli bir değişiklik oldu. E, esas olarak e, üç konuda e, değişiklikler yapıldı. Bunlardan birincisi özel nitelikli kişisel verilerin e, işleme şartları geliştirildi. Kanunun eski halinde bunlar sadece açık rızayla veya e, sağlık hizmetlerinin yürütülmesiyle alakalı çok kısıtlı konularda işlenebiliyordu. Ama bu uygulamada bazı sorunlara yol açtığı için bunlar geliştirilme, değiştirilme yoluna gitti. Diğer bir önemli husus da yurt dışına aktarımla alakalı yenilikler getirildi. Kanunun eski halinde yine açık rızayla veya kuruma e, taahhütname sunulması yoluyla yurt dışına aktarım faaliyetleri gerçekleştiriliyordu. Ama burada e, taahhütler usul ve esas yönünden incelendiği için bunların onaylanması çok uzun süre alabiliyordu. Bu nedenle artık e, bunun yerine üçlü bir yapıya geçildi ve böylece bu süreçlerin hızlandırılması hedeflendi. Bu üçlü yapı şu şekilde oluyor. Yeterlilik kararları, E, yeterlilik kararı yoksa uygun güvencelerin sağlanması ki bunlar e, standart sözleşmeler, bağlayıcı şirket kuralları, taahhütnameler gibi olacak ve son olarak da arizi durumlarda yine açık rıza gibi ama süreklilik arz etmeyen durumlarda yurt dışına aktarım faaliyetleri sürdürülecek. Yeterlilik kararıyla ilgili şunu söyleyeyim. Böyle katıldığımız etkinliklerde zaman zaman bize de sorulabiliyor. Yeterlilik, yeterli ülkeler açıklanacak mı diye ama bunlar güncel siyasal ve ekonomik konjonktürle çok bağlı olduğu için ve mütekabiliyet ilkesiyle de alakalı olduğu için maalesef bunlarda istediğimiz kadar hızlı mesafe alamıyoruz veya önden bir takvime bağlamak mümkün olmuyor. Bu nedenle uygulama standart sözleşmeler üzerinden yol alacak. Standart sözleşmelerde çok önemli iki nokta var. Bunlardan birincisi standart sözleşmeler imzalandığı andan itibaren beş gün içinde kurula sunulmalı ve e, sözleşmelerle ilgili de aslında bir evrak eksikliği olmaması lazım. Bunlar, e, bunlarda bu dediğim hususlarda eksiklik olmadığı sürece e, kurulun onayı olmaksızın veri sorumluları yurt dışına aktarımda bulunabilecek. E, daha böylece daha uygulamayı daha da hızlandırmayı hedefliyoruz aslında. E, kurumada standart sözleşmeler sunuluyor. Bununla ilgili incelemeler de yürütülüyor. Eğer süresinde başvuru yapılmışsa ve bir evrak eksikliği yoksa veri sorumluları e, kişisel verileri yurt dışına aktarabiliyor kurulun izine tabi olmaksızın. E, ama eğer bu dediğim hususlarda bir eksiklik varsa veri sorumluları hakkında da inceleme süreçleri e, devreye giriyor. Kanun değişikliğindeki son önemli nokta da artık kurul kararlarına karşı e, idare mahkemelerine dava açılabiliyor. Kanunun eski halinde sulh ceza hakimliklerine veya idare mahkemelerine dava açılabiliyordu ama sulh ceza hakimlikleri bizim istediğimiz kadar olaylara detaylı yaklaşamadığı için burada bir yargısal içtihat oluşması e, sıkıntı oluşturuyordu. Bu yüzden artık tamamen kurul kararlarına karşı idare mahkemelerinin e, öne açılmış durumda. Burada inceleme süreçlerinde de şunu aktarayım. Sanki bazen veri sorumlularında şöyle bir algı oluşabiliyor. E, Salt bir konuda ihbar ve şikayetin olması ya da bir e, konuda inceleme başlatılmasından sonra sanki bir e, muhakkak bu konuda yaptırım uygulanacakmış gibi bir algı oluşabiliyor insanlarda ama kurul e, meselelere ön yargısız yaklaşıyor. Yani burada tamamen bir mahkeme gibi tarafsız yaklaşıyor. Ve ilgili kişilerin ve veri sorumlularının e, kuruma ilettiği bütün belgeler, iddia ve beyanlar, ilgili mevzuat ve varsa somut olayın şartları dikkate alınarak bir değerlendirme yapılıyor tamamen tarafsız bir şekilde ve çoğu zaman da aslında bir yaptırım da uygulanmayabiliyor. Eğer biz bir konuda yaptırım uygulan, uyguluyorsak e, o konuda muhakkak bir e, hukuka aykırılık tespit edildiği için yaptırım uyguluyoruz. Ama en başta da dediğim gibi böyle salt bir ihbar veya şikayet var diye biz hemen e, yaptırım uygulayalım gibi bir düşüncemiz olmuyor. Olaylara tarafsız yaklaşmaya çalışıyoruz.
E, süremizi de e, etkili kullanma adına ben de yavaş yavaş sözlerimin sonuna gelirken, e, kişisel verilerin korunmasının sadece bir yasal zorunluluk olmadığını, temel bir insan hakkı olduğunu, e, güvenli bir veri koruma e, ekosisteminin oluşturulması için de e, ortaklaşa çalışmamız gerektiğini, e, veriye saygılı bir geleceğin e, bizlerin ellerinde olduğunu belirterek tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum.